Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Hanımlar ve beyler, Shit Show'un son, inşallah son bekar Shit Show'a, yani medeni durumu bekar yazan Shit Show'a hoş geldiniz. Bugünden sonra siz bunu izlediğinizde inşallah ben bir sıkıntı bela olmazsa evlenmiş olacağım. Ve artık sırtımda evli yazan güneş kremiyle gezeceğim. Dualarınızı esirgemeyin. Size küçük küçük cüceler yapayım. Cüce olmasın tövbesi yani. Bir süre yani ilk 10 sene cüce gibi gözüküp sonra normal insan boyutuna gelen çocuklar yapayım. Sizden isteğim şu. Eğer bana takmak istiyorsanız. Ulan Eren, düğününde de sana bir şey takamadık, gelemedik. Al hadi bakalım bu da sende olsun diyorsan süper teşekkürle ya da katıl üyesi olarak hem Discord'da rolün olur, hem dinliyoruz ve yargılıyoruz shit show ve korku geceleri gibi bir sürü içeriğe erişebileceğin katıl üyeliğini alırsın 25 liradan. Hem Eren Aktan'a kanalına ve düğününe yardım edersin, hem de bir sürü de şeyin olur. Katılımız bomba gibi valla. Söz verdiğim gibi küçük babü seviyesini, yani 10 liralık seviyeyi sildim. Çünkü insanlar unutmuştu. Kaç kere uyarmama rağmen hala 400-500 katıl üyemiz vardı. 500 kişinin abonelikleri iptal edildi ve paraları o ay ödedilerse iade edildi. Geri kalan abonelerimiz Aktanfel vatandaşı ve Aktanfel şövalyesi olarak devam ediyor. Seksi beden yazmıyor artık. Dediğim gibi ben bu hafta evleneceğim için ve sonrasında da balayına gideceğim için 2 hafta, önümüzdeki 2 hafta shit show ve dinliyoruz ve yargılıyoruz olmayacak. 2 hafta sonra bomba gibi geri döneceğiz. Bu da geçen haftanın son bekar çüllüğüydü. Geldi. Nasıl? İyi çüllük bu be. İyi çüllük. Bu taze çüllük, taze. Neyse, evleneceğim kişi yaptığı için editleri. Şimdi düğüne de 4-5 gün kalmışken bu videoyu editleyip yetiştirebilecek mi? O da bir muamma da inşallah yetiştirir. Biz balayındayken bunu yayınlayabiliriz. İnşallah. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah buluşuruz. Hadi başlayalım.
Abla imza mı topluyorsunuz burada?
Parti üyelik kampanyası.
Aha. Aha.
Üye olmak isteyen vatandaşlarımız.
Yok, ben zaten üyeyim.
Mesaj geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, sorun yok.
Ben teşekkür etmek istedim. Başkan Apo'yu çıkarıyorsunuz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek?
Her zaman yapın böyle şeyler.
Buyurun şöyle kalemimizi az önce çocuklar şey yapıyor diye kapattım.
Yok bende var abla, bir sürü kalem var bende.
Siz üye misiniz peki? Olmak istemez.
O Apo'yu sevmiyor.
Ha?
Apo'yu sevmiyor.
Apo'yu sevmesin, Cumhurbaşkanımızı sevsin.
Ama
Aynı şey mi sence? <laughs>
Abdullah Öcalan'ı çıkardı ya, ona kızıyor.
Ama onda da başka şeyler var ama yani. Çünkü seçim için
Nasıl yani? Hayır canım, saçmalamayın. Önder Apo'yu çıkarıyor adam, daha ne yapsın?
diğer çalışmalarını da görmüyor musunuz peki Cumhurbaşkanımızın?
Diğer çalışmalarını görmüyor musun?
Çalışmıyor ki abla, sadece Apo'yu çıkarıyor. <laughs>
Abla nerede anlayacak acaba?
Olur mu öyle şey?
Ben
<laughs> Çalışmıyor ki ablam bu hiç
normalde sevmiyordum, Apo'yu çıkarmasa sevmeyecektim yani.
Hoşunuza gitti.
Evet.
Nerede üye oldunuz peki?
Dağdan geldim abla ben.
Ben gelinin kuzeniyim. Aptallık etme, o yüzüğü sakince yere bırak.
Ne?
Ben gelinin kuzeniyim. Aptallık etme, o yüzüğü sakince yere bırak.
Neden?
Ben gelinin arkadaşıyım. Bu saatten sonra mutlu olmazsan ortalık karışır.
Neden? Allah'ım çok cringe'ler ya.
Ben gelinin kuzeniyim. Bekarlık bittiyse sultanlık başlasın. Ben gelinin süt kardeşiyim. Gel evlenme diyoruz. İle demetim, ile demetim.
He?
Ben gelinin süt kardeşiyim. Gel evlenme diyoruz.
Gelinin süt kardeşiyim.
İle demetim, ile demetim diyor.
Gel evlenme diyoruz, ille demetinim, ille demetinim diyor.
Ben gelinin amcasının kızıyım. Bunca biz çektik, biraz da eniştemiz çeksin.
Kuzenisin yani. Aa.
Ben gelinin kız kardeşiyim. Bekarlığa veda ediyoruz, bize asla.
Ne?
Bekarlığa veda ediyoruz,
Ya niye konuştunuz kız, anlaşılmıyor.
kardeşiyim. Bekarlığa veda ediyoruz, bize asla.
Hiç anlamıyorum.
Ben gelinin hangisi metin diye metini.
Ne?
Ben gelinin hangisi metin diye.
Ben gelinin hangisiyim? Bize bıraktı.
Hangisi metin.
Gelinin abisi mi yoksa? Abisi mi diyor? Ne diyor? Ben gelinin kim? Amcası mı? Amcası değildir ya. Gelin nesi lan? Hadi bakalım bulalım.
Ben gelinin hangisi metin diye metin.
Neyisin?
Hangisi metin.
Tambisi.
Ben gelinin hangisi metin. Ben gelinin hangisi metin.
Hambisi. Gelinin tambisi. Ne? Hangisiyim diyor ya? Gelinin hamsisiyim mi diyor? Ne diyor? <laughs>
Ben gelinin hangisi metin
Oğlum ne diyor ya? Delireceğim. Ben gelinin hangisiyim diyor ya ısrarla.
diye metini.
Ha, ben gelinin kendisiyim ulan. Bu gelin oğlum. Gelinin kendisi lan bu.
Allah. Babaanne ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan?
Babaanne ne yapıyorsun?
Siz hepiniz eşref teksiniz.
Ne?
<laughs>
Babaanne, babaanne korkuyorum.
Tamam mı?
Ne oldu ya öyle?
Paylaşımlara kimseye gönderme yapmıyorum ama it diyorum, biri oradan havlıyor. Yılan diyorum, biri de oradan tıslıyor. Benim size gönderme yapmama gerek yok ki. Siz zaten kendinizi o kalıbın içine sokmuşsunuz.
<laughs> Bıf.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Ah, ah kurban olurum şunun masumluğuna bak. Allah kahretmesin, şuna bak ya. Ne kadar üzgün ve masum ya. Eşek sıpası ya. Büyüyünce herkesin anasını ağlatmayacakmış gibi. Çok gariban ya. <laughs> Ne alaka ya? Kevin De Bruyne ne alaka izliyorum şu an? Niye Kevin De Bruyne izledim ya?
İstek şarkı Manifest Snap'tan geliyor Melisa Nazan Serdar. Manifest ya, manifest ya, la, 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 la.
Ekolu bir de ama bak. Bitti.
Sana alkış yok, anca finger snap, no time, güzel outfit yakışıyorduk, tam meşlik, sayende hepsini ettik, sana yakışanı yaptım, bilerek şaşırdım, sandım, buna geleceğinden parlak, 0 gramsın, yok kalsın. Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gelsen de olmaz. New York, Paris, Paris hiçbiri yetmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez. Ortada mı kaldım, pardon, üzülmüş gibi rollendim.
Bu milli güvenlik sorunu olabilir gerçekten bak. Manifest değil de. <laughs> Yani benim psikolojim açısından. <laughs> Yazıyı şimdi okudum. Mangalda hatunun babasının bizim damat da çok güzel ateş yakar demesi üzerine asıl ateşi sen yaktın deyip kayınpederin dudaklarına yapışma işi. Ne zaman be baba? <laughs> Çok iyi. <laughs>
Allah'ına.
Ya bu fake'tir ya. Fake'tir ya. Can Yakan 3478. 10.000 takipçisi var. Seni takip mi ediyor? Ha, çakal biosuna da seni takip ediyor yazmıştı ki. Seni takip ediyormuş gibi gözüksün diye. Vay. Yok lan, beni takip etmiyor. Zaten Esma'nın profilindeyiz. Allah Allah. Arka kapısını açtırmak istiyormuş arkadaşlar. Var mı çilingir?
Bu ne lan? Yapay zeka. Değil. Brokeback Mountain. Ne kadar yoğunlar ama ya. Ha, vicdansız bir adam bunlar. Öf be. Aha, kaymak time.
Küçük ama her kapıyı açar.
Anahtar.
Bilin bakalım nedir bu? Yiyeceğim şimdi seni kaymaklı.
Ya gitgide daha kötü yapıyorsun bir de abla. Niye böyle ya? Ay çok itici ya. Kaymakta anahtar mı olur ya? Geç. Evet.
Ayşe. Ayşe kız ne yapıyorsun orada?
Fatma abla evleneceğim ben.
Ne?
Kerem bekle dedi, ağacın altında bekle dedi, geleceğim dedi, evleneceğim ben, evleneceğim.
Ayşe.
Bunu verdi bana, bunu verdi, ben evleneceğim, evleneceğim ben.
Tamam hadi gel eve. Tamam Ayşe hadi. Ayşe?
Fatma abla, bak ben gelin oldum. Ben gelin oldum, bak böyle beni çok sevecek Kerem, bak bak.
Ayşe ne oluyor? Ayşe anne.
Bak Hürrem de bana Ayşe kim?
Korkuyorum ben.
<laughs> Ya Yunus müthiş bir adamsın ya. Bu ne lan, bu ne? Ay çok rahatsız edici. Oğlum çok rahatsız edici. Ay Allah korusun bu ne? Of. Musallat 3. Abi üstümdeymiş gibi hayal ediyorum şu an, çok kötü. Üstümüzdeymiş gibi değil mi? Evet, hafif bir pargalı tipi var. İnce pargalı bu. Abi çok korkunç ya.
Listesi çok uzun olduğu için hep yalnız olan kızlar. Ben saymaya
Var.
Hadi bakalım.
başlıyorum.
Akrep.
Akreplerden, yengeçlerden uzak duruyoruz demiştim zaten.
Ten.
Polat
Tabii zaten. Yaklaşık 1 milyar insan falan gitti. <laughs>
Alemdar, Kuzey Tekinoğlu gibi karakterlere fazla
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne sıktı yüzüne öyle?
takıntılı olan erkekler.
Sürekli.
Sürekli övgü ve pohpohlanma bekleyen egolu erkekler. Ya da aşktan çok aşk acısına
Ler.
Abla her yerine bir şey sürdün. Tenin kalmadı ki açıkta.
hevesi olan melankolikler.
Kısmet.
Kısmetse olur Erol kadar kötü giyinmesin ama podyumdan fırlamış kadar da tarz olmasına gerek yok.
O ne?
Yok.
Dümdüz giyinin işte.
De.
Takip listesi güzel kadın doluysa eminim hepsine yazıyordur.
Elendi.
Uzi, Blok 3 gibi rapçilerin şarkılarını çok seven erkeklerde bir tuhaflık olduğunu düşünüyorum. Erkek dediğin komik olmalı ama her ortamda bağır çağır şaka yaparak ucubemsi bir komiklik değil.
Düşünüyorum. Değil.
Kahveyi bile bölüşerek ödemek isteyen erkekler kalsın, teşekkürler, seninkini de ben ödeyebilirim hatta. Neyse, susacağım bu konuda linçlenmemek için.
Da.
Sizin red flaglerinizi de merak ediyorum.
Için. Benim.
Benimkinin devamı 3. bölümde. Red flag.
E giyinmedin. <laughs> E bu çok ev geceliği gibi bir kıyafet değil mi ya? Açıklığından şaka yapmadım bu arada. Gayet okey de. Böyle gecelik gibi bir şey bu. Rengi yüzünden öyle gözükmüş.
Instagram'a karısıyla resim atmış. Şerefsizliğe bak, şerefsizliğe. Normalde aramam. O gün inadına tuttum aradım bunu. Arıyorum arıyorum açmıyor, arıyorum arıyorum açmıyor. Mesaj attım. Aç lan şerefsiz yoksa karını arıyorum diye. Bu
Oğlum geçen şeyden dönüyorum, şuradaki kafeden dönüyorum. Sokakta bir kadın arkadaşıyla konuşuyor. Yanımdan geçerken kulak misafiri olmadım. Duydum mecbur yani, böyle böyle geçiyoruz. Bırak yavrum, isteseydik karısını boşayıp seni alırdı. Çok istiyorsa karısını boşasın, öyle gelsin seni alsın diyordu telefonda bağıra bağıra.
bir tırstı. Hemen açtı telefonu ya. Karısı yanında ya. Ya abla ben seni 5 dakikaya arayayım. Arama lan dedim şerefsiz köpek. Ararsan senden adisi yok dedim.
Bu abla tam güzellik merkezi abla. O abla bu.
Çat kapattım
Kuaför önünde sürekli çay, kahve, sigara yapan, o kuaförlerin önüne atılan masada takılan abla.
telefonu suratına ya. Bu bir tutuştu. Sen çık oradan buraya 5 dakikada gel. Baktı kapının önünde eşyaları, valizleri.
Ağda abla ha.
Kafayı yedi bu. Kapıyı yumrukluyor yumrukluyor açmıyor. Böyle çıldırdı, deliye döndü. En son mesaj attı. Leyla aç şu kapıyı kırdırma bana diye.
Ay çok şey oldum, yeter.
Bugün sadece 3 saat uyudum.
Hadi lan oradan.
Vallahi billahi lan.
Sen harbi çılgınsın ha.
Ya ama arkadaşlar hepimizde yok mu bu? Ben de bu var abi. Bunu aşamıyorum. Ben az uyuduğum zaman <laughs> hep bunu söylemek istiyorum. Bak hemen abi yazmışsınız zaten. Size de söylüyormuşum demek ki. Hep yapıyorum onu. Bugün 2 saat uyudum arkadaşlar. Bugün hiç uyumadım arkadaşlar. Bugün 1 saat. Bugün ben 4 saatlik uykuyla duruyorum falan. 3 saatlik, 4 saat yine iyi de 3 saatlik uyku. Özellikle önemli günlerde uyuyamamamla meşhurumdur. Mesela inşallah düğün gününden önce uyuyabilirim. 3 saatlik uykuyla dururum hep. Ve söylemek isterim bunu.
Erdem.
Yani niye bilmiyorum.
3 saat uyumuş oğlum.
Oğlum sen kafayı mı yedin lan?
<laughs> Evet, böyle bir tepki bekliyorsun ama olmuyor ha diyorum. Ben de şu kadar uyudum falan diyor.
Ali oğlum iyi misin? Oğlum çıldırmış lan bu çocuk. Kafayı yemiş.
Kanka bugün sadece
Buyursun.
Bir 10 saniyeliğine birbirimizin gözüne bakabileceğimizi düşünüyor musun?
Bakarız Meteciğim.
Çok güzelsin.
Sen de öyle.
Gerçekten çok güzelsin.
Eyvallah canım. Bugün berbere gittim. Sen de tatlısın.
Seni çok seviyorum.
Eyvallah, ben de seni.
Üzgünüm.
Yok, üzülme.
Ama seni çok seviyorum.
O kadar yapma.
İyi ki varsın.
Canımsın.
Peki sen beni seviyor musun? Bir 10
Bu ne lan? Irzıma geçildi. <laughs> Oğlum bu yine tamam, bu arıyor da bir tane şey çıktı şimdi.
Böyle komik bir video koyuyorlar, tamam mı? Eski böyle komik videolardan. Sonra bir anda siyaha düşüyor video. Tak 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 kapı sesi geliyor. Rastgele bir isim, her isme yapmışlar. İşte Mehmet aç kapıyı ben geldim falan. Bir double ganger gibi bir tip geliyor böyle. Falan filan böyle ismine denk geldi mi altına sıçtın gibi bir mevzu.
Bir gün yolda engelli biri olarak motoruyla gezen birini gördüm ve hemen yola atlayıp durdurarak engelimden dolayı hayatımda hiç motor binmedim. Bir kere gaza basabilir miyim deyince o da karşılığında ben de sana basarsam olur dedi.
<laughs> Bu ben değilim. Ben değilim bu.
Orospu çocuğu motorcu.
<laughs> Abi nasıl bir özgüven ya. Ankastra ondan korkuyor diye yorum yapmışlar. Hakikaten öyle. Şu dua için çal, Allah için sus yorumunu bir kişi daha yaparsa onu bulacağım yani. Her boka yapmışsınız bu yorumu. Ya gül geç kardeşim ya. Aman amma komik yorumunuz. Kim yaptıysa ilk bunu herkes kopyala yapıştır.
Yo, boys, I'm a freestyle rapper. Give me three words, I'll make up a rap on the spot.
Bu hala var mı?
Brick.
<laughs> Tiplere bak.
Sun.
Lime.
Ama hep kolay şeyler verdiniz.
Bricks on lime, bricks on lime. Okay.
Gönder. Gelsin. Yeter. Yeter. Yeter.
Yo, yo, boys, I'm a freestyle rapper.
<laughs> Çok iyiydi ya. Bu ne? Takım arkadaşının adamı nasıl vuramadığına hayret eden 5090 ekran kartlı adam.
Adam önünde nasıl vuramıyorsun adamı? Ya önündeki adamı nasıl vuramıyorsun dostum? Elinde senin.
Aga.
Dostum adam.
Aga be.
Acıktım veren ağaç.
<laughs> Veren aç.
Al bir elma ye geri. Sağ ol. Hava da çok sıcak. Birazcık sağ. Evlenme teklif ettim, o da evet dedi veren ağaç.
Ah be.
Şimdi bize bir ev lazım.
Sanırım.
O zaman şey, bilirsin. Belki senin...
Dallarımı mı alacaksın?
Sağ ol.
Dur, hayır, bu sadece bir soruydu.
Ay.
Aa, sağ dalım acıdı be.
Aa.
Veren ağaç, ailem büyüdü. Evime birkaç ilave yapsak?
Yapma be.
Hadi, sen veren ağaçsın.
Evet, sanırım haklısın.
Harika.
Ama bilmelisin ki termit sorunları yaşıyorum.
Aa, cidden mi?
Evet, ama tarlanın karşısında kuzenim var. O da bir veren ağaç.
Heh.
Aa, sağ ol. Çok iyi bir veren ağaçsın.
Veren ağaç.
Ağaçlar üstünde.
Hey, ne haber? Sadece birazcık Aa, neden pantolonumu indiriyorsun? Sadece...
Veren ağaç mı dedim? <laughs> S**ken ağaç diyecektim. Ama eminim ki sana bir şey verir. Mesela koca kocaman bir verebilir. <laughs>
Acıktım veren ağaç.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Çocuklarınızı ekrandan uzak tutun. Bu masal <laughs> sadece büyük. İşte doğayla bu kadar oynarsanız ağaçlar yakında sizi... <laughs> Ben de istiyorum mu? Aha geldi Yunus.
Allah belanı versin koca gibi.
Allah senin belanı versin lanet kadın.
Şunu senden yaptığım güne lanet olsun.
Allah kahretsin seni, lanet lanet pisliksin sen, pislik.
Senin gibi koca olmaz olsun, her gün bilgisayar başındasın. Başlattın mı lan köpek?
Başlattım, başla be.
<laughs>
Herkese merhaba canlarım. Biz 172 haftalık olduk.
Niye?
Size şahane... Aden Afra bir saniye bir şey anlatıyorum. <laughs>
Aden Afra.
Oralar çok huysuz, hiç durmuyor. Şunu aldığımdan beri biliyorsunuz Aden
Abi niye bu çocukların isminin hepsi böyle ya? Aden Afra falan gibi hakikaten. O kadar doğru ki isim.
Afra. Şunu aldığımdan beri biliyorsunuz Aden Afra'nın cildi aşırı hassastı. Bunu aldığım günden beri asla artık olmuyor. Linkini muhakkak bıraktım. Linki var. Linkini bıraktım. Linki komisyon almıyorum. Link. Bir de bunu aldım. Bunu anal kesesi temizleme bu arada. <laughs> Dur. Bıraktım linkleri ben bu arada bıraktım. Linkleri bıraktım falan. Biz zaten 8-9 tane daha çocuk yapacağız. Linkleri bıraktım size, tamam mı?
Bıraktım.
Öpüyorum sizleri canlarım.
Link dedi.
Ne dedin sen?
Bir daha söyle.
Ne dedin sen? Ne dedin vallahi paramın Senin Allah belanı.
Ya çok iyi ya. Aden Afra niye ne? <laughs> Abi bu herif hala yaşıyor mu ya? Gece çeti hocası. Gece chatinde biz. Ben porno diyorum, siz çığlıklar. Geldi bak porno.
O uçak geliyor.
Hey maşallah. Ne oldu? Ha. Hayır ya. Hayır ya. Hayır.
Bak.
Abi.
O uçak geliyor.
Oğlum çok iyi mizah, Allah kahretsin. Hayır ya.
Ya çok korkunç bir şey ve çok kişi öldü ama yani iyi de mizah, korkunç bir de mizah. Allah kahretsin. Ya of. Sonra bir tane daha geleyim. <laughs> Aha düşmanları var. İnşallah yengenizin gelinliği böyle bir şeydir. Çünkü şöyle bir şey planlıyorum. İçine giriyorum alttan. Bir anda kayarak çıkıyorum. Çat kapı Zoktay'ın partını yapıyorum. Nasıl?
Güzellik geliyor yolları.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ya abi işte bak bu çocuklar bak. Bak alıp böyle mancınıkla fırlatmak istiyorum ya.
Güzellik geliyor yolları.
Bak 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 bak.
Taşlı elbiseler başında.
Al, bu romanlarda şöyle bir şey var. Ortam çok rezalet oluyor hep, eyvallah. Ama kız aşırı süslenirken erkek asla süslenmiyor. Dümdüz spor. Bunların süslenmiş erkek hali bu mu acaba? Benim çünkü dümdüz AVM'ye gitme kombinim olabilir maksimum bu.
Senin kocan benim kaynıma atlamadı mı? Tabii canım, bu şirret büyü de yaptı bizim.
Yamalı Hoca örgütünün 3 üyesi işledikleri bütün suçlara rağmen serbest bırakıldı. Ya kardeşim ben diploma satmadım. Biz aramızda oyun oynuyorduk sadece. Ben namusumu kirleten kadını mezara korum babu. Kadın kısmısı yerini bilecek.
Bak.
Sana alkış yok anca finger snap.
<gasps> Ahlaksızlık!
No thanks. Outfit yakışıyor lütfen matchlik sayende hepsini ettik sana.
Çok iyi eleştiri, helal. Helal.
Ya hayatıma baksana, ne güzel de televizyon izliyor. Ne güzel de tek başına vakit geçiriyor. O mutlu olsun hep. O mutluysa ben hep mutluyum.
Evet abi. Bu bizde de var, kusura bakmayın. Ben yengeniz tek vakit geçirdiği zaman işte çocuklarla oyun oynuyor falan, çok keyif alıyorum. Atlıyorum, kendi bir şeyler yapıyor falan. Fakat o ben ne zaman oyuna girsem ya da bir filme başlasam ya da maç izlemeye kalksam bunu bilerek yapmıyor. Ama işte içinde bir şey tetikleniyor.
Ya ne güzel öyle tek başına oturmuş eğleniyor. Oyun falan oynuyor. Bak mutlu oluyor. Ama sanki biraz fazla mutlu oluyor gibi. Bir de bensiz mutlu oluyor gibi. Biraz
Yok bu kadar değil. Böyle saygısız biri değil yengeniz. Arada ilgi istiyor diyelim. Ya.
Lan yoksa. Lan.
Abi cariye de gelmiş olabilir. İple boğmaya da gelmiş olabilir.
Post, post, posi, posi, santa, posi, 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 santa, pasi, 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 pasa, santa.
Çok sinir oluyorum buna. Niye bilmiyorum ya.
Tamam. Verme istemem.
Ne?
Bir versen tamam. Verme istemem. Bırak öyle tangan kalsın, verme istemem. Gözlerinde dantel gördüm, verme istemem. Vurduğumda içine gelmek istemem. Bırak öyle dantel kalsın, verme istemem.
Hareketleri çok kötü. Of. Benim şarkıların uyarlama olayı. Prisoner Boji.
Guys, I just ordered Uber and the driver looks exactly like my dad.
Aga. Çok iyi.